What the hell?
Anne neden kek kokusu geliyor?
Red Bull'a mı girdin sen az önce?
Tabletten çekseydik daha yakın olurdu ya.
La sarsma. Sen çektin ya. Şimdi seni herkese söyleyeceğim ve o yüzden beğenileri kapatacak. Video şu anda görmüyor telefonu. Çünkü elin çok dipte.
Edit yapak mı?
Edit nasıl bir şey?
Edit böyle önce böyle çok hani böyle şeyler var ya, hava atıyoruz. Şöyle, şöyle şarkılar var. O şarkı var ya, onu koyuyorlar edit.
Ben koymam.
Edit yapak mı?
Edit nasıl bir şey?
Edit böyle önce böyle çok hani böyle şeyler var ya, hava atıyoruz. Şöyle, şöyle şarkılar var. O şarkı var ya, onu koyuyorlar edit.
Ben koymam.
Hmm. Editten ama yakın olması lazım. Editte yakın oluyor.
Ha, uzak. Uzak tut. Sadece Poco'yu görüyorum.
Bakın bende Lollipop var. Bakın bende Lollipop var.
Uydu.
Bakın bende Lollipop var. Ben, bakın bende kolalı Lollipop var. Bakın bende kolalı Lollipop var.
Bana ne, bende de var. Git zaten sen. Sen boksun.
Zaten sen bunu
Sesini çıkarma.
Beni on altı bin yapan.
yer misin?
Senin sesini kapattım ki.
Senin bokumu kapattım ki.
Ben de sana
Neyden bahsediyorsun?
Esat'ın sesini kapattım.
Yok, kapatamazsın ki.
Benim telefonda öyle bir şey var. Kapatılıyor.
Yok.
Neden bahsediyorsun?
Sesini kapatabiliyorum istersem. Öyle bir özellik var.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Kapattım bile.
Ama konuşabiliyorum.
Ne oldu?
Ama YouTube kanalımda sesim bile çıkmayacak.
Sana ne bok ye.
Sana ne zaman ye ve git.
Ben bunu oynayacağım.
Sesimi çabuk geri aç. Açacak. Yürü git.
Mal. Sen git. Yürü git. Siktir git. Çünkü sen başlattın.
Anne. Anne Mustafa bana siktir git diyor. Anne Mustafa.
Esat beni dövüyor, bana küfür yapıyor.
Hayır, o da bana küfür yaptı.
Sen beni önce dövdün.
Ben sadece ona bok dedim. O, o, o da bana şunu yaptı.
Esat gelsene şuraya. Esat, sana ben şeker verdim. Bak lafımı dinlemiyorsun. Sözümü dinlemiyorsun.
Ya.
Versene şöyle.
Ya.
Oo, annesi de yaptı.